Evet, 28. soruda yine bir bağlaç sorusu. Since'den sonra verb 2 varsa, ikinci tarafta da present perfect tense varsa since'den beri anlamında, eğer yoksa because anlamında. Testosterone has long been thought dediğine göre since'den sonra verb 2, ikinci tarafa present perfect tense gelmemiş. Gelmediği için since ile because aynı anlamdalar. Birbirini götürürler. In case cümle başına gelmez. In case ır diye mesi ihtimaline karşın bize when ve although kalır. Şimdi bakın, zıtlık bağlaçlarının bir tarafında zaman varsa diğer tarafında da zaman olacak. Bakın, bir tarafta long var, bir tarafta recent var. Although testosterone has long been thought to be directly related to physical aggression, yani testosteronun fiziksel saldırganlıkla direkt olarak ilişkisi olduğu düşünülmesine rağmen son çalışmalar gösteriyor. Neyi gösteriyor? The relation between this hormone and physical fighting, yani bu hormonla fiziksel kavganın arasındaki ilişkinin karmaşık ve indirekt olduğunu gösteriyor. O zaman zıtlık bağlacı although doğru cevap olacak. Unutmayın, zıtlık bağlacının bir tarafında zaman varsa diğer tarafında da zaman oluyor. When zaten zaman belirten bir durum yok burada. Geçiyorum 29. soruya. 29. soruda as if mış gibi, sanki anlamında, cümle başına gelmez. Evet, unlike aksine, because of den dolayı, in spite of, despite, notwithstanding zıtlık, rather than, instead of ise yerine. Its geographic position as a crossroad of Europe, Belgium has been a significant commercial center since the Middle Ages. Evet, diyor ki Avrupa'daki coğrafi konumundan dolayı Belçika Orta Çağlardan bu yana önemli bir ticari merkezdir. Şimdi burada Orta Doğu'da bir kavşak noktasında olması pozitif. Ticari merkez olması da pozitif. Şimdi burada unlike bir zıtlık belirtiyor. In spite of da zıtlık belirtiyor. Hatta rather than de zıtlık belirtiyor. O yüzden doğru cevabımız because of olacak. Evet. Yine bir bağlaç sorusu. If only keşke demek. Because biliyoruz.
Yet fakat anlamında. So that amaç belirtiyor. Just as ise iken veya tıpkı anlamında. The rise of Japan into the ranks of the industrial powers in the 20th century surprised everyone. Japonya'nın 20. yüzyılda endüstriyel bir güç olarak yükselmesi herkesi şaşırttı. Niye acaba şaşırttı? It had no iron ore and very little coal. Yani çok az demir madeni ve kömürü olduğu için, olduğundan dolayı. O yüzden because olacak doğru cevabımız. 31. soruda bir relative clause sorusu. Boşluktan sonra ne gelmiş? Fiil. Neden sonra fiil gelir? Who, which, that. Ankara'yla Ceyhan kalır. NASA dediğine göre NASA insan mı? Hayır. O yüzden ne olacak? Which. Çok kolay. Evet. Yine bir preposition sorusu. 1830'larda. Bakın şimdi burada by diyebilirdik. By desek by'dan sonra geçmiş zaman varsa cümle had verb 3 olurdu. Böyle by olmaz. Under altında demek olmaz. At'i saatler için kullanırız. At 1830'lar olmaz. In olur, during olur. The 1830s, a major cholera epidemic sweeping through Europe from Middle East, yani işte Avrupa'dan Orta Doğu'ya büyük bir kolera salgını ne yaptı? 31 bin kişiyi sadece İngiltere boyunca, yani across ve during olacak. Bu da kolay. During the 1830s. Evet. Şimdi either and diye bir kalıp yok. Not only but also olması gerekir. Bu da olmaz. Much more yan yana olması gerekirdi. Bu da olmadı. Advertising historic origins, its modern operations have been well understood by many traditional businesses. Yani burada as as denklik belirtiyor. As as araya sıfat ya da zarf alıyor. Burada sıfat ya da zarf, advertising historic origins var. Its modern operations var. Yani burada sıfat falan yok. O zaman neither advertising historic origins nor its modern operations, ne şu ne de şu anlamına gelen neither nor doğru cevap olacak.
34. Soruda bir tense sorusu. Bakın burada modern underwater archaeology diyor. Yani modern'dan dolayı cümlemiz present. Efendim, bir de to var burada. To having studied diye bir şey yok. Sonra modern dediğine göre past değil, C şıkkı olmaz. Daha sonra present perfect de moderni karşılamaz. Evet, modern underwater archaeology uses special methods, yani özel metotlar kullanır. Ne zaman kullanır? Her zaman kullanır. O yüzden Edirne doğru cevap olacak. 35. Soruda yine bir bağlaç sorusu. Because'u biliyoruz. As soon as er ermez, as long as dığı sürece if anlamında. Although e rağmen, when de dığında. There is a vital and clear distinction between the concepts of society and state. Toplumla devlet arasında açık ve önemli bir fark vardır. Many political thinkers have ignored this fact. Birçok politik düşünür bu gerçeği göz ardı etmesine rağmen. Şimdi bakın burada negatiflik var. Have ignored. Yukarıda vital and clear diyor. Distinction var diyor. Bunu inkar ediyorlar. Görmezden geldiklerine göre olmasına rağmen bu gerçeği göz ardı ediyorlar. Yani doğru cevabımız Denizli olur. Although. Unlike aksine, such as örneğin, in contrast to aksine, along with ile birlikte, in terms of açısından bakımından. Jyoti Roy kimmiş bu? The consultant for the British National Museum has worked, çalıştı kimle? Bir uzman ekip ile birlikte çalıştı. Dolayısıyla along with olur.